Merhaba sevgili Oğlak Burcu, umarım iyisindir. on iki Şubat iki bin yirmi dört haftası için şu an buradayım, huzurunuzdayım. Evet sevgili dostlarım, sadece yapmanız gereken niyet etmek. Ben de sizin niyetiniz doğrultusunda fincanı çevireceğim ve size özel şu an videosunu açan sevgili Oğlak Burcu için yorumlayacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek fincanı çeviriyorum. Evet, sizin için değerli takipçim, şu an beni izleyen değerli dostum, sevgili Oğlak, dilersen videomu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma abone olarak destek verebilirsin. Bunlar tamamen ücretsizdir. Sevdiklerine de paylaşırsan videolarım beni çok mutlu edersin. Evet dostlarım, katıl butonundan kanalıma destek olan arkadaşlarım var aranızdan. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum kanalıma göstermiş oldukları ilgiden dolayı. Dilerseniz sizler de katıl butonundan kanalıma destek olabilir. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresimden takip edebilirsiniz beni. Sevgili oğlaklar, bir ortaklık e, çabası içerisindesin ya da seninle ortaklık yapmak isteyen e, kişiler var. E, bu hafta e, size ulaşacaklar ya da siz e, bu ortaklığı konuşmak için birileriyle görüşeceksiniz sevgili Oğlak Burcu ve bir imza atılacak. Ve bu ortaklık ve imzadan sonra yani oldukça hayatınızda güzel değişiklikler yaşanacak. Maddi anlamda da kazancınız katlanıyor sevgili Oğlak Burcu. Çok güzel bir girişimde bulunacaksınız. Çok güzel bir iş ortaklığıyla yüzünüz gülüyor. Geçmişte yaşanmış bir konu, ailevi bir mesele, ailede yaşanan, maddi anlamda yaşanan bir kriz e, ya da para problemiyle ilgili e, ya da paylaşılamayan bir mal mülk meselesi de olabilir. Ama maddi konular. Bu konularla ilgili sorunlar yaşadığınız kişiler var mı sevgili Oğlak Burcu? Bu hafta bu kişilerle artık konuşacaksınız, barışacaksınız. Artık bu konuyu tamamen hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Herkes hatasını anlamış aslında. Hak ihlali olmuş evet, ama bir özür de geliyor arkasından. A harfi çıkmış. Bu aileden bir üye, ailenizden bir kişi, A harfli kişi de sizin gönlünüzü alacak. Bununla ilgili size e, sizinle çok tartışmış ya da e, size haksızlığa uğramanıza da neden olmuş olabilir. E, o yüzden o kişiyle de aslında Daha sıkı bağlar kuracaksınız. Bir yakınınız bu kişi. Bundan sonra daha sık görüşeceksiniz. Fark etmediğin, aslında aklına gelmeyen bir olay. Özellikle uzun bir yolla ilgili ya da uzak bir yerde yaşayan bir kişi de olabilir. Uzun bir yol var aranızda. Bu kişiyle ilgili e, fark etmediğiniz bir özelliğini ya da bir davranışını göreceksiniz bu hafta. Onunla ilgili özellikle fikriniz çok değişecek. Ona farklı bakacaksınız. Ee, yaşamınızda artık çok fazla istemeyeceksiniz bu insanı. Hatta uzaklaşmasını isteyeceksiniz bu hanımefendinin ya da beyefendinin. Unuttuğunuz bir yatırım var. Yıllar önce belki bir yatırım yaptınız. Çok da uygun bir fiyata almışsınız aslında neyle ilgili yatırım yaptıysanız. Bu hafta bununla ilgili güzel bir haber var, güzel bir gelişme var. Elinizden çıkarmayı mı düşünüyorsunuz, satmayı mı düşünüyorsunuz? Oldukça iyi para geçecek bununla ilgili elinize. Aracı var ama bu satışı gerçekleştiren. Erkek çocuğunuz var mı sevgili Oğlak Burcu ya da erkek torununuz? Ya onunla ilgili, onun arkadaş grubu ya da arkadaş çevresiyle ilgili bazı sorunları var. Sorunlar yaşıyor gibi. Ve bir e, çevre değişikliğine gitmek ya siz isteyeceksiniz ya o gitmek ya da onu farkına varacak. Çevre değiştirmek isteyecek. Belki okulunu değiştirecek, bilemiyorum. Ama bir çevre değişikliği gerçekleşebilir. Çünkü bazı zorlanmalar var bulunduğu arkadaş ortamından kaynaklı. Oldukça kendisi sıkıntı veriyor bu durumdan. Sağlığını da olumsuz etkilemeye başlamış. Zorunlu nedenlerden dolayı, yani bu zorlamadan kaynaklı okulu bir değişikliği, bir çevre değişikliği gerçekleşiyor. Bu konuyu da bu hafta öğreniyorsunuz aslında. Farkında değilsiniz ya da haberiniz yok. Söylenmemiş gibi size.
Paranızı ne kadar kazandığınızı, ne iş yaptığınızı merak eden insanlar var sevgili Oğlak Burcu. Ve bu meraklı olan kişi de bir hanımefendi. Ee, sürekli sizi araştırıyor. Yani işinizi, mesleğinizi, ne kadar kazandığınızı araştırıyor. Bu kişiyle bir polemiğe girebilirsiniz bu hafta. Çok fazla meraklı bir hanımefendi. Ama siz yine de yok saymayın bu hanımefendiyi. Çünkü e, ileride e, yine yolunuz kesişecek bu hanımefendiyle. Belki bir yakınınız, akrabanız da olabilir. E, ya da işinizle alakalı, iş yerinizde olan bir kişi de olabilir merak eden. Yani yolunuz kesişecek, kesişecek, pişmanlık duymamak için bu kişiyle çok fazla sert tartışmalara girmeyin. Gerekirse cevap vermeyebilirsiniz. Eşinizin ne ilgili yaşamış olduğunuz sıkıntı, belki ayrıldığınız eşiniz de olabilir ya da şu anki eşiniz olabilir. Konuşmuyor musunuz? Yani dargın mısınız eşinizle? Eğer böyle bir problem yaşıyorsanız bu hafta konuşacaksınız. Ya o konuşacak ya siz konuşacaksınız. Artık bu sona gelinmiş. Yani iletişim kurulması gerekiyor artık. Paylaşılması gerekiyor. İki kişi de birbirinden bir şeyler gizliyor gibi. O yüzden bu hafta e, bu gizlenen şeyler cümlelere dökülüyor. Evlilik yüzünden de yaşadığınız acılar, özellikle maddiyatla ilgili sevgili Oğlak Burcu, maddi konularla ilgili çıkmış. O yüzden bu hafta elinizdeki paranıza ve sahip olduklarınıza dikkat etmeniz, harcamalarınızı çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Aynı hatayı, aynı acıyı yaşamamak için. Bir mücadele veriyorsunuz. Böyle ikinci evlilik yapacak kişi kim? Siz misiniz? Böyle bir düşünceye mi sahipsiniz?
Görüştürülmek isteniyor. Yakın çevreniz aslında sizi birileriyle görüştürmek istiyor. Ee, ve bu haftada bu gerçekleşecek. Bir görüşme sağlanıyor ve sonrasında da güzel bir beraberlik olacak sizin için. Ee, tam size uygun bir insan, tanıştırılacak olan insanda. O kadar çok ve bu hafta psikik güçleriniz o kadar yoğun ki, hisleriniz o kadar e, kuvvetli ki ve bu, bu yeteneğinizi de kullanmak isteyeceksin sevgili Oğlak Burcu. Yakın çevrende de kullanıyorsun zaten. Hissettiklerin hepsi doğru çıkabilir bu hafta. O yüzden güven lütfen hislerine. Zaten eğer ikinci evliliği düşünüyorsanız e, sevgili Oğlak Burcu, e, bunu zaten e, ailenize de kabul ettireceksiniz. Bu sizin kararınız olacak. Çevrenizdekiler biraz karşı çıkacaklar bu evliliğe ama siz kesinlikle kararlısınız. Bu sizin tercihiniz olacak. Ya böyle kontrol dışı olaylar yaşanabilir çevrenizde. Ee, yani olayların arkasındakini siz herkesten önce fark edeceksiniz. Çevrenizde olup bitenleri, gizli olan her şeyi çözümleyecek olan sizsiniz. Birçok kişiye de aslında faydanız dokunacak. Belki de böyle bir yeteneğiniz var. Bu yeteneğinizi geliştireceksiniz. Birçok kişiye hayatına dokunacaksınız sevgili Oğlak Burcu. İşle ilgili e, görüşme mi yapmak istiyorsunuz? Haber mi bekliyorsunuz? Bir değişiklik mi düşünüyorsunuz? Ee, özellikle maaşınızla ilgili, aldığınız parayla ilgili bir değişiklik, bir yükseliş var. Bir görüşme gerçekleşiyor. İyi haberler alacaksınız inşallah kariyerinizle ilgili sevgili Oğlak Burcu bu hafta. Eşinizin ailesiyle ilgili, belki de bu eş adayınız, bilemiyorum. Ailesiyle ilgili bir belirsizlik mi yaşıyorsunuz? Bir gerilim mi var aranızda? Paylaşılamayan bir şey var gibi aslında. Ee, bu hafta bu gerilimin neden olduğunu ve kimlerin neden olduğunu aslında öğreneceksiniz sevgili Oğlak Burcu. Ve aslında gördüğünüz manzara ya da öğrendikleriniz şu ana kadar eşinizden kaynaklı ya da ailenizden kaynaklı, eşinizin ailesinden kaynaklı neler olduğunu da öğrenmenize neden oluyor.
Para kayıpları yaşadıysanız eğer, maddi kayıplar, bunun da sebebini aslında öğreneceksiniz. Bir beyefendi sayesinde aslında uyanıyorsunuz. Sevgili Oğlak Burcu, bu beyefendi sizin gözünüzü açacak. F harfi var isminde ya da soy isminde. Zaten aile büyükleriyle ya eş adayınız mı, evliliğiniz mi hep sorun haline gelmiş. Hep sorun yaşanmış. Ya eşiniz size uygun değildi ya da aileniz istemedi ya da eşinizin ailesi uygun bulmadı, onlar istemedi. Hep böyle bir gitgeller olmuş. Eşinizle hep e, aileniz arasında kalmış da olabilirsiniz. Ama e, aile büyükleriyle inşallah bundan sonra daha iyi olacak her şey. Evliliğinize de olumsuz yansımış. Belki de şu an evlilik arifesindesiniz. Bu tarz e, tatsızlıklarla gecikiyor olabilir evliliğiniz. Bunlar da ortadan kalkacak, bir engel teşkil etmiş çünkü. Bakın fare çıkmış burada da. Yani aranızda dargınlıklar olmuş. Belki maddi konular yüzünden, maddi meseleler yüzünden olabilir. Alacak verecek meseleleri olabilir aile içerisinde. Artık herkes yaptığı hatayı anlamış. Yüzle ilgili bir problem, yüzde bir yaralanma ya da böyle bir problem mi yaşıyorsunuz? İnşallah da şifa bulacaksınız. Bir yara izi var gibi. Bu hafta konuşmak istediğiniz konu ya da kişi kim ise biraz acele ediyorsunuz gibi sevgili Oğlak Burcu. Bu hafta biraz bekleyin konuşmak için. Bu çok önemli konuyu konuşmak için ilerleyen hafta konuşmanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü bu hafta konuşacağınız mesele ve kiminle konuşacaksınız yanlış anlaşılabilirsiniz ve sonuca ulaşamayabilirsiniz ve hata yaptığınızı kısa bir süre sonra da öğrenebilirsiniz. Özellikle aşk hayatınızla ilgili sevgili Oğlak Burcu, duygusal hayatınızla ilgili hızlı kararlar almayın bu hafta. Biraz ruhsal anlamda inişler ve çıkışlar var. Bununla ilgili temkinli olun.
Bir de böyle bilgisayar çıkmış ama teknolojiyi kullanarak e, yaptığınız işle ilgili bir değişiklik gerçekleşebilir. E, özellikle ekonomik anlamda bir e, değişiklik e, olabilir. E, İnşallah olumlu olur sizin için. Evet, şu an bir soruya odaklanın lütfen. Sadece sorunuzu düşünün. Evet, şu an e, sorunuzla ilgili, niyetlendiğiniz sorunuzla ilgili e, sıkışıp kalmışsınız zihninizde. Aslında bunun en büyük engeli olmamasının nedeni sizin kendinizin zihni. Yani zihninizin hapishanesinde e, esaret altındasınız sevgili Oğlak Burcu. Rahatlamanız gerekiyor gerçekleşmesini istiyorsanız. E, kendinize zaman ayırmanız gerekiyor. Ve o zaman niyetinizin gerçekleştiğini, sorunuzun cevabını alacaksınız inşallah. Özellikle e, şu an zihninizi kurcalayan soruyla ilgili çok fazla yoğunlaştığınız, çok fazla odaklandığınız, odaklanmaktan kaynaklanan aslında bir gerileme, daha ileri bir tarihe atılma. Olacaksa da geç bir zaman gerçekleşebilir. O yüzden siz şu anki sorunuzla ilgili artık düşünmeyi bırakın. Başka şeylerle ilgilenmeye devam edin. Başka şeyler düşünün. Ansızın gerçekleşecek sorunuz ve niyetiniz. Cevabı hızlı bir şekilde size verilecek. Evet sevgili Oğlak Burcu, teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımda kalın efendim. Benimle kalın. Çevrenizle, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Videolarımı daha çok kişiye sizlerin sayesinde ulaşma şansını elde etmiş olacağım inşallah. Saygılar ve sevgiler sunuyorum sizlere. Hoşça kalın.